Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bir, bir önceki videoda şu, şu e- evin oradaki yeri geliştirmiştim. Madene falan inmiştim. Sonra videodan sonra burayı yaptım. Buraya geldim. Buraya çıktım. Şimdi buranın devamını getireceğim. Buraya, buraya bayağı büyük bir şey yapacağım. Şu ta tepeye kadar çıkabilirim. Güneşin oraya kadar. Şuraya kadar çıkarım büyük ihtimal. Evet, devam edelim. Arkadaşlar oyunda eğilme olmadığı için taş koymak bana zor geliyor. Sizde nasıl olur bilmiyorum ama bende zor yani. Bir sürü kez düştüm burada böyle taşları koymaya çalışırken. Şu arkayı kapatalım. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolara edit yapmayı da düşünüyorum. Edit uygulamasını bulabilirsem. Daha güzel videolar çekebilirim böylece. Like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyup kalp bırakacağım güzel olanlara. Ahmetler nerede? Yine trollemesinler de. Önceki videoda videoyu kapattıktan sonra şu e, şurada bir yerde şuraya aa geliyor, vallahi geliyor. Yine trollemeye geliyor. Lan git. Yine trolleyecek. Troll bu çocuk, troll troll. Ya koyma şunlardan be. Lan sandık kırıyor ağzına. Öleceğim mal, öleceğim. Git evimden. Evime çıkınca bir alt yaptı sanki. Trollüyor anca ya. Ya terbiyesizin yaptığını görüyor musunuz? Ah, buraya baga soktu. Yine mi geliyor lan bu? Ee, bir daha gelirse geberteceğim. Nerede? İndim aşağı. Lan! Altıma ettim. Bir kere çünkü buradan düştüğümde ölmüştüm de. Videoda değildim. Şurayı kapat. Evet. Bir dakika, az önce bir şey mi gördüm orada?
Bu niye pembe? Bunun renk değiştirmesi gerekiyor. Bu niye pembe? Oha, envanterim dolmuş. Benim bunları harcamam gerekiyor. Net harcamam gerekiyor. Hep Ahmet ona troll yapıyor. Birazcık da benim o Ahmet'e troll yapmam gerekiyor. Yani artık buraya yani geldiğinde ona bir troll yapmam gerekiyor. Aa, yine geliyor. Yine geliyor. Onu düşüreceğim dayı. Düşüreceğim onu vallahi. Düş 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 düş. Düş. Düş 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 düş. Vuruyorum, düşmüyor bu. Aa, düştü. <laughs> Aa, yine geliyor. Nasıl vuracağım? Nasıl vuracağım? Nasıl vuracağım? Nasıl vuracağım? Vallahi gidiyorum, hayırlı işler. Geliyor. Aa, ben düştüm. Hayır. Hayır. Evimi kıracak. Hayır. Hayır. Ahmet evime çıkma. Evime çıkma. Evime çık. Ya. Şerefsiz. <gasps> Arkadaşlar ben burada kesiyorum. Sanırım küfür edeceğim. Küfürüm bittikten sonra görüşürüz.